Hiçbir şeyi sekeratın öğrettiği kadar öğrenemezsiniz. Sekerat anının öğrettiği ilimle, marifetle kazanamazsın. O bir inkılaptır. Ruha yapılan bir öğretim şeklidir. İnkılap şeklidir. Çekirdeğin bir anda ağaç olmasıdır. Sekerat.
Ruhi inkılap mıdır yani sekerat?
Evet.
Çünkü fikri inkılap vardır mesela, hissi inkılap vardır.
Evet.
Her türlü inkılap olur.
Sekerat anı mesela Azrail'i gördün. Aa, İlim midir? İlimle öğrenebilir misin yani? Ne kadar konuşsak konuşalım. Azrail'i anlatmış olur mu? Gördün böyle. Karşına çıktı. Bu ruhuna bir inkılap yaptırır mı yaptırmaz mı gördüğün anda? Doktor böyle yapıyor.
İtikad ettiğini hakikatta görmüş olur.
Kardeşim Azrail'i gördün ya. Gördün demek ki sureti değil ki. Latif olduğu için her şeyini görüyorsun. Elindeki penseyi, kerpetini, malzemesini, her şeyini. Her şeyini görüyorsun. Cismini görmüyorsun. Cismi yok ki zaten. Azrail neyse sistemi, kabloları, dinamoları, jeneratörlerin her şeyini görüyorsun adamı. Gördüğün zaman sen de inkılap yaptırır mı yaptırmaz mı? Peki biz vefat ettikten sonra ruhtan kopacak mıyız? Alakamız kalmayacak mı? Olur mu öyle bir şey? Yani teris olunca, eskimiş yumurtadan ruh çıkınca bu ruh ikinci kademede nüker mekere hiç geçmeyecek mi? Haşire geçmeyecek miyiz? Sırat Köprüsü'nü geçmeyecek miyiz? Peki Sırat Köprüsü'ne gidince bu dünyadaki namazlarımızdan kopuk muyuz? Oruçtan kopuk muyuz? Yok. Dersten kopuk muyuz haşir meydanında? Bütün kazanımların yok mu haşir meydanında? Azrail Aleyhisselam'la mulaki olduğun zaman karşılaştığında onun adı sekerattır. O sende yok mu olacak ruhunda? O da duruyor. O da bir inkılap, o da bir eğitim, o da bir öğrenim, o da bir yöntem. O da duruyor. İşte sekerat anı Azrail Aleyhisselam sureti eskimiş yuvasından çıkmak gibi gözükürken kanuniyeti eğitmek içindir. Taallümle tekemmül etmek içindir o. İlimle kazanamadığın bir şeyi fiilen kazanıyorsun. Bir inkılaptır o. Bir eğitim yöntemidir Allah'ın. O öğreten Azrail'dir, hoca odur. Allah'ın bir yöntemidir. Ruhu inkılap ettirmek için, inkişaf ettirmek içindir. Kardeşim, şu andaki bugün sabah namazı, bugünkü öğleyin inşallah. Azrail'leyken veya üst tabakalara haşire gidince bizden kopuk mu olacak? Şu dersler olacak mı olmayacak mı? Ruhumuzda. Bu dersler inkılap değil mi? Bu nasıl bir inkılapsa ruhumuza yaptığı gibi. Haşir meydanı da Azrail'i geçmiş oluyorsun. Haşir meydanı Nüker Mekir'i de geçmiş oluyorsun. Haşir meydanı dünyayı da geçmiş oluyorsun, öyle değil mi? Bunlar geçmeden haşir meydanı olur mu? Dünyadaki kazanımlar senden silinmediği gibi sekerat anı da senden silinmiyor.
Yani burada abi bunlar bir kul olup o sekerat bir fiile çıkarıyor değil mi?
Evet, yaşıyorsun. Azrail gelecek. Şu anda görüyor mu? Görüyor tabii bizi. Onu görünce biz de Yoksa böyle mi olacağız? Hı, tabii canım. Normal. Kalemi gördünüz. Etkilendi mi? Yok canım, biliyoruz canım. Ama başka bir şey olsaydı. Allah Allah. Bir anda bir şey, farklı bir şey olduğu zaman deprem vesaire. Azel depreme mi benziyor? Nereye kaçacaksın? Fefirül meçhul. Fefirül Allah, evet. Deprem olunca nereye kaçıyorsun? Kaçıyorsun. Azrail depreme mi benziyor? Bir inkılap var. Sen de biliyorsun. İman etmişsin. Bu ruhu cesetten alacak. Ben de buradayım, o da orada. Nasıl yapacak diye merak etmiyorum. Başımıza gelecek bu. Zaman üstü zaman olduğu için onu şahit olacağız ona. Böyle. Yani o olayın kendisi bize eğiticidir, öğreticidir. Taallümle tekemmül nereye kadar? Cennette bile tekemmül var. Bir an bir ana benzememesi ondandır.
Hatta abi ameliyat olan adamlar öyle bir tecrübe kazanır ki ameliyatla alakalı bilgi verirler başkalarına, yol gösterirler. Endişe etme böyle olacak derler kendisinin olduğundan dolayı.
Ya İşte oldu mu bak şimdi Azrail bu enfusi derslerimizde bir inkılaptır. Ömrümde ilk defa duydum ben. İlk defa eğitici olduğunu ilk defa öğrendim. İnkılap yani perdelerin kalkması, bugün artık senin gözlerin daha keskindir. Ömrümde ilk defa duydum. Benim ağzımdan Allah bana öğretti. Ben bilmiyordum bunu. Allah öğretiyor. Vallahi o öğrettiğine inanıyorum. Çünkü bu akılla bilinecek bir şey değil bu mevzu. Aklı işi değil bu. Çünkü ruh akılda ne kadar üstünse ruhsal inkılaplar aklı bir öğretime bağlı değiller. Kardeşler, Sirat Köprüsü'ne kadar, cennete kadar, cennete dahil hep öğrenilen, yapılan, elde edilen kullanılmak içindir. Sen bu sekerat veya münker mekir inkılabını ilimle öğrenemezsin. İlmi değildir. Perdelerin kalkmasıdır.